Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün kayınvalidem ve kayınbabamla birlikte gezmeye gidiyoruz arkadaşlar. Geçenki vlogda söylemiştim zaten gezmeye gideceğiz diye. Bugün o gün <laughs> hazırlandım, süslendim, pislendim. Kayınvalidemle buluşacağız ilk önce şu ileride coffee shop'un önünde. Orada kahve alıp ondan sonra da direkt yola çıkacağız. Mina'yı da sabah birlikte kreşe bıraktık. Biz evden çıktık, onların binasının önüne yürüdük Mina'yla. Ondan sonra babaanne dedeyle birlikte hep birlikte kreşe bıraktık Mina'yı. Akşam da geldikten sonra dedesi onu pazara götürecekmiş. Böyle işte yemek istediğin bir şey var mı yok mu falan filan diye sordu Mina'ya. Mina da her zamanki gibi balık keki yerim dedi tabii ki. Öyle <laughs> arkadaşlar. Şimdi kayınvalidemle buluşacağız. Buluştuğumuzda görüşürüz. Bugün Incheon'un balık pazarına geldik arkadaşlar. Ee, bayağı böyle arabayı park ederken çok zorlandık ama sonunda vardık buraya. Bugün burayı gezeceğiz ve burada biraz da burayı <laughs> göstermiş olacağım. Yani ne farklılık olacak bilmiyorum ama bakın şunlar deniz hıyarları. Aa,
이건 도움이다, 도움이.
her yerde böyle balıklar var. Şuna bakın. Aa, bu ne? Bunu ilk kez gördüm. Şurada şöyle fışkiye yapmışlar şişelerden. Bunlar kurumasın diye sanırım. Burada yengeçler var. Wow.
경매 부르는 데. 배, 어부들이 고기 잡아갖고 오면은 여기서 이제 경매 불러가지고 도매상한테 넘기는데.
Oo. Burada arkadaşlar hemen denizden yakalayıp getirdikleri balıkları burada satışa sunuyorlarmış. Yani biraz şey gibi, balık hali gibi bir şey. Aa, denizden tuttuklarını buradaki havuzlara koyup buradan satışa sunuyorlarmış da şu anda yok. Hepsini çıkarmışlar. Aa, bakın burada balıkçılar gelmiş. Deniz kokuyor burası. Aa, şunlara bakın.
꽃게 들어가요, 꽃게. 이게 얼마예요? 삼만 오천 원 물렁이 없어요, 엄마.
Aa,
얘는 얼마인데요?
canlı canlı.
이따가 오다
Arkadaşlar hamsi var burada, hamsi. Aa, şuraya bakar mısınız? Martılar gelmiş. Belki bize de düşer diye bekliyorlar. Düşü düşü verirsem ayol. Türkiye'de biz bunları simitle besliyoruz. <laughs> Wow, şunlara bakın, hepsi burada. Burada resmen şeyin dükkanın sahibi gibi böyle bekliyor. Gördünüz mü? Aradan bir şey alıp kaçıracak gibi duruyor öyle. Şimdi pazarın içindeyiz de bakın şunlar İpek böceği. Ay kamera düştü. <laughs> İpek böceği. Burada kurutulmuş balıklar var. Torbaların filan içine koyuyorlar genelde de. Şimdi size buraları da yavaş yavaş göstereceğim. Bakın burada midye var. Ay bu niye düşüp düşüp duruyor kız? Şuna bakın, dili dışarıda, gördünüz mü? Aa, bunların hepsini yiyorlar ayol. Şunlar da var. Aa, midye alıp midye dolma mı yapsam acaba? Aa, tuzlanmış ve kurutulmuş balıklar. Mina'nın yediğinden değil mi bu? Bu ne böyle? Aa. Aa.
거기에 코너가. 아, 이쪽에 있을 거예요. 예, 예, 그 물가 쪽인데.
Yengeçler. Bunlar da ıstakoz.
얘는
얘는 랍스타인데 키로에 육만 원이에요.
에?
키로에 육만 원. 그 키로 육만 원 몇 마리나 올라가?
아유,
한 마리? 키로에 한 마리는 이 킬로 넘어요. 이게 진짜 살이 진짜 좋은 거예요. 이렇게 저기 한 거 한 마리 하셔. 조금.
Ay bu ne? Şuna bakın. Her şey ay bu ne diye geziyorum ama bunu, bu ne ki? Şimdi burada numaralandırmışlar buraları. Ona göre dükkanlara gidebiliyorsunuz. Bizim aradığımız bir yer var. İşte bir numara söyledi de kayınvalidem, şu anda aklımdan çıktı. Oradan bir şeyler alacakmışız. Şu balıklara bakın. Ama şey böyle kötü kokmuyor burası. Normalde balık satılan yerler kötü kokar ya. Burası kötü kokmuyor. <gasps> Şuna bakın. Şimdi nereye gidiyoruz bakalım.
가격이 엄청 싸. 많이 내렸어요. 대게도 너무 좋아 언니. 이렇게 좋아 대게.
Wow.
가격이나 물어보시 안 사도 괜찮아요.
얼마씩 키로?
대게가 이거 A급이에요. 정품 사장님. 사만 원이고 얘가 육만 원이에요. 비싸면 또 깎아달라고. 왜 싸냐면 살은 좋은데 꽃게 때문에 싼 거야. 꽃게가 남은 우리나라 사람들은 이거
Burada da balıklardan yapılmış yan yemekler filan satılıyor.
Böyle buranın tamamı bu şekilde yapılmış. Hadi bakalım. Burada küçük şeyler var. Ee, karidesler var. Bebek karidesler.
어머님하고 통화했는데. 네, 아까 좀
Az önce buradan alışveriş yaptık diye bize yoğurt verdiler arkadaşlar. İçilebilen yoğurtlardan böyle. Bu çok lezzetli bir şey bu arada. Şimdi gideceğiz buradan, bakalım nereye gideceğiz.
이라고요. 얼마야 이게?
키로에 육만 원이야. 마리로 치는 게 아니야. 이건 다 키로로.
킬로그램 한번 다뤄봐요. 살 꽉 찬 걸로.
그럼요. 사장님 모시고 왔는데.
그럼 또 젓갈 몇 년 단골인데 두, 두 마리만 한번 해보세요.
몇 마리, 몇 마리 해볼까요? 몇 마리는 해야죠.
셋이 먹으려면 두 마리 먹어야지.
어, 맞아요.
우린 잘 먹어요.
삼 킬로.
얼마예요?
삼 킬로그램? 네, 육, 삼, 육십팔. 언니 한 마리 값도 안 돼. 작은 거 식당 가 한 마리가 삼십만 원 넘어요.
그럼 이거 한 내가 일
다 뺄 거예요. 다 뺄 거예요. 삼 킬로그램. 됐죠, 사장님? 아니야. 그분이 안 모시고 와도 저희가 도매집이라 여기 손님들 다 많이 저기.
아니야, 나는 내가 일부러 전화했어. 저 저 집 엄마한테 소개시켜달라고 했더니
아, 충남 언니한테? 어떤 사이야?
Aa,
며느리. 며느리야? 얼마나 이뻐. 이뻐갖고 그냥 완전히 아이고. 나도 십일월 달에 며느리여도.
며느리가
예, 보시고 가세요. 킹크랩은 키로에 반값이에요.
kaçıyor. <laughs> Kaçtı kaçtı.
육만 원.
Şimdi burada aldıklarımızı restorana götürüyorlar ve orada şey yapıyorlar, pişiriyorlar ve yiyorsunuz.
식당에서 먹은
Şöyle. Burası işte. Şimdi buraya wasabi geldi, sos geldi, kimchi geldi. Burada mısır var. Burada da biber ve şey var, ee, sarımsak var. Suyumuz da geldi. Şimdi buraya geldik.
아, 오이도 가는 거 금정면에서.
Yemeklerimizi bekliyoruz da kayınvalidem yan taraftaki teyzeyle baya benim dedikodumu yapıyor.
아,
Az önce de gösterdiğim gibi yiyecekler var.
창동에서 일 호선 타고 창동에서 오이도 가는 거 있어요.
Bizimkini bekliyoruz. Kim bilir ne zaman gelecek.
창동에서 사 호선.
Bizim şeyler geldi.
장갑, 여사님 장갑 없어요?
예, 예, 장갑 있어요.
Wow.
예, 날거를 못 먹으니까. 이게 십팔만 원이에요. 십팔만 원.
나가서 먹으려면 가서 못 먹어요.
네,
못 먹는데 이거?
아이고, 뜨거우세요?
매운탕은 이거 푹 끓여 나가기 때문에 가서 못 먹어.
장갑 껴.
Bakın arkadaşlar, bu bacağı oluyor. <laughs> Bunu yiyeceğiz şimdi.
저희도 같이 먹는 거죠, 이 덕에. 못 자르니까.
제가 여기 삼 층에 사니까 언제든지 와라 이거야.
아시나?
방하는 있을 때.
한 육십 방도 다
어, 네가 먹어.
Ta.
내가 큰 수술할 때는 머리 큰
Böyle bir şey arkadaşlar. Şimdi
병원 때 혼자가 된 거야. 내가 그래도 없어. 내가 택시 타고 집에서 공장에서 내가 일할 시간에 승용을 불러내가지고 집에서 내가 밀고 타고 간 거예요.
bu da iskeleti oluyor.
나가 이 년 다녔는데
네. 다음에 이거 드세요. <laughs>
민우가 맨날 고마워.
이거 못 먹는 거야?
내가 아니까는 일을 못하는 놈인데
그, 그거는 그냥 옛날에 먹어.
응? 어떻게 먹어?
이러니까 나
이거?
그 튀어서 먹어.
이거 떼어내고?
아니, 그 튀어서 그냥 먹어.
그리고?
먹어.
그럼
응?
먹어.
지금까지는 내 사업자잖아.
하나 실컷 먹게 하고.
Arkadaşlar şimdi bunun hepsini yedik.
당신 좋아하는 애가 뭐야?
Gördüğünüz üzere sadece bu içi kaldı. Bu içinde pilavla karıştırıp yiyorsunuz.
매운탕 끓여 먹으려면 이러고 있어야지.
Aşırı lezzetli oluyormuş. Evet, şunun içinden şey yaptılar.
그래서 지금
Pirinç kızartması yaptılar.
오.
Çok bilmiyorum nasıl olacak ama böyle bunun içinden böyle şey yaptılar. Kızartma yaptılar.
근데 저는 안 좋아하는데 매운탕을
Bokkeumbap. Şimdi hayatımda ilk kez yoğun istek üzerine çiğ balık deneyeceğim. Şu en küçüğünden. Bana çok küçük olur. Bu direkt çiğ balık. Şöyle şunun içine koyuyoruz arkadaşlar. Sonra üzerine bolca sos.
쫄깃쫄깃해서 아무 맛도 없네.
이거 마늘 넣고.
Şöyle sostan. Tadı gelmesin <laughs> diye bir de ondan. Ve iki üç kat, yirmi kat böyle kat kat sardık.
쫀득쫀득하니 괜찮아.
맛 잘 먹는 거 봐라.
Bunu böyle sosa batırdım. Sonra ilginç bir şey denemek istiyorum. Bunu da bunun üzerine koydum. Evet, mideniz bulanmış olabilir ama hissetmemek için yapıyorum. Şimdi bir tane de sade deneyeceğim.
농사짓네.
Böyle.
이거 그냥 먹어.
얼마나 걸려요? 전철 타고 가면?
Hiç çiğ balık gibi değil, böyle ağzınızda tadı olmayan, sadece sosu olan bir şey gibi yani.
슬슬.
Böyle çok şey yok. Korkulacak bir şey değilmiş.
그래도 다리는 안 아프신가 봐.
Normalde böyle balıklı bir çorba daha söylemişti kayınvalidem ama o kadar çok yedik, o kadar çok yedik ki ve ben de birazcık çakır keyif oldum açıkçası.
내장에다 이렇게 비비는 거야.
Ne yalan söyleyeyim, keşke biraz daha olsa da içsem çok <laughs> harika olur yani. Ama abartmayacağım gündüz gözü çünkü bunun bir de akşamı var. Ee, her neyse, diğer işte yaptırdığımız şeyi e, eve götüreceğiz. Kayınvalidem evine götürecek, paket yaptırıyoruz şimdi.
음.
<laughs>
나 손 씻고 올게.
네. Şunun 네, 거기 있어요.
손 씻을 수 있지? 거기 화장실에. 아, 어디에 있나, 화장실?
저쪽으로 쭉 가시면 네. Gördüğünüz üzere iki tane bundan yedik. Ondan sonra ortalığı görüyorsunuz zaten. Bir de işte şey yedik. Sabahtan beri şunlara gülüyorum. Resmen bir asker edasıyla dizilmişler. İnsanlar yemek versin diye bekliyorlar.
아니, 손에다 들고 있어야 와서 지가 채간다니.
손에다 대고 있어봐. 그러면 온다. 손을 쭉 뻗어. 손을 쭉 뻗어. 네, 잠깐만. 그만, 여보, 그만 줘.
어메, 그거 진짜 되게 편해.
왜 주시면
Artık yavaş yavaş gitme vaktimiz geldi. En son şu hamsilere bakacağım. E, boyuna göre böyle çok azıcık bir şey alıp hamsi tava yaparım belki bir ara. <laughs> O yüzden onlara bakmaya gidiyoruz. Şimdi sonra da yavaş yavaş eve gideceğiz. Çünkü saat geliyor. Mina'yı kreşten almamız gerekiyor. O yüzden. Vah, o kadar sıcak ki hava.
큰 놈으로 줘.
Aa, bunu az önce yakalamışlar.
방금 잡아오셨나 봐.
Wow.
만 원씩 줘, 키로.
Yüzlerine bakar mısınız?
그거 막 금방 잡아왔나 봐.
Wow.
응.
Biz şimdi buradan çıkıyoruz artık arkadaşlar. Yavaş yavaş eve gideceğiz. Ee, eve gitme saatimizin gelmesinin sebebi Mina'nın kreşi. Çünkü bir saatlik falan yolumuz var bildiğiniz üzere. Bugün buraya geldik işte arkadaşlar. Kore'deyseniz ve gelip böyle balık falan almak isterseniz taze balık buraya gelebilirsiniz. Martı beslemek isterseniz de İstanbul'u, İzmir'i özleyen arkadaşlar. <laughs> Burada İzmir ve İstanbul hazzını alabilirsiniz. Simit olmasa da cipsle besliyoruz işte. Biz şimdi eve geldik. Mina balık keki yiyecek.
엄마, 저 국물도 먹어도 돼요?
먹어도 돼요. 얼른 앉아. 앉아서 먹고.
국물 좀 나.
어때? 맛있어?
아니, 아니.
<laughs> Şimdi de bu suyun içinde yürümeye başladı. Çünkü burayı çok seviyor. İki senedir girmek istiyordu. Şimdi yeni yeni izin veriyoruz artık. Selam arkadaşlar. Eve gireli beş altı dakika falan oldu. Bugün şimdi size olan olaylardan böyle videoda anlatamadığım ama anlatmam gerektiğini düşündüğüm olan olaylardan bahsetmek istiyorum. Şimdi e, gittik ilk restoranda bir tane böyle yaşlı bir teyze vardı hatırlarsanız, işte kayınvalidem şey yaptı böyle konuşuyordu onunla, hani ben de dedim ya sohbet ediyorlar bayağı dedikodu dönüyor burada diye.
Kadın böyle, ben zaten şey ruj sürdüm anneciğim.
엄마 뭐 했어요?
Ben şeye girdikten sonra sürekli bana baktı böyle, baktı baktı baktı.
그치?
Ondan sonra kaynanama dedi ki kim bu dedi. Ee, ondan sonra kayınvalidem de dedi ki gelinimiz dedi.
안나, 안나.
Ondan sonra kadın da diyor ki o diyor iyi bulmuşsunuz filan dedi böyle. İyi yakalamışsınız filan diye. Onun oğlu bayağı yaşlıymış, evlenmemiş hiç. O yüzden böyle bir şey yaptı filan işte. Bayağı konuştular konuştular. Kadın diyor ki çok güzel gelinin var, çok güzel gelinin var. Benim kayınvalide birazcık şey oldu, bozuldu. Hani böyle sürekli işte bekar oğlu var, sürekli gelinime laf atıyor tarzında birazcık ufak tefek kıskanılmış olabilirim. Ee, sonra bayağı işte sohbet ettiler filan. Yemeklerimizi böyle değiş tokuş yaptık. İşte biz onlara kendi yediğimiz e, yengeçten hediye ettik. Onlar da bize yediği çorbadan filan hediye ettiler. Böyle çok güzel, böyle Türkiye'deki gibi bir ortam oldu açıkçası. O yüzden çok sevindim. Yavaş ya anneciğim. Sonra oradan çıktık işte böyle gezerken filan işte dükkan sahipleri filan aa ne kadar güzelsin, nerelisin filan diyorlardı böyle sürekli.
안나.
Ondan sonra şey oldu işte, ben şeylere yem verdim ya hani, adı ne o kuşların? Güvercin değil onlar. Kuşların adını unuttum. Her neyse o kuşlara yem vermek için şey almaya gittim. Cips almaya gittim işte. Ondan sonra böyle yanında iki tane amca vardı. Ondan sonra bana hello filan dediler. Ben de Korece olarak annyeonghaseyo dedim işte. Ondan sonra ben böyle bayağı bekledim. Çünkü orası hem coffee shop hem de böyle abur cubur satan bir yer. Böyle küçük bir market gibi bir yer.
자, 이렇게 더 끊어주면 되겠지?
Neyse. Ondan sonra başka bir amca geldi. Kayınvalidemle konuşuyorduk. İşte kayınbabam bana on bin won verdi ama cips iki lira filan, iki bin won filan bir şey.
나비.
Ondan sonra kayınvalidem dedi ki bende dedi bozuk var dedi. Onu bozdurmayalım. Ondan sonra tamam dedim.
조금 더 끊어줘야 돼.
Ondan sonra bu da dedim işte babanın parası dedim. Hani geri verirsin dedim kayınvalideme.
알아보자.
Sonra işte yanımıza bir tane adam yaklaştı. Bu bebek gibi kız neyin oluyor dedi kayınvalideme.
엄마 따지. 오케이.
Kayınvalidem bir sinirlendi, bir sinirlendi var ya, o kadar sinirlendi ki bugün bayağı bana iltifat ettiler.
끊어줘야겠네.
Sanırım biraz böyle saçıma, makyajıma falan özendiğim için olabilir. Yani bilmiyorum ama çok fazla iltifat ettiler. Sonra işte orada çalışan bir tane balıkçı teyzeyle konuşuyorduk. Ondan sonra işte birazcık göz yapımdan filan ötürü beni Asyalı zannedenler oluyor. Hani ben biraz yaşlandıkça annemgilin tarafına benzemeye başlıyorum. Gözlerim falan böyle daha çekiliyor. Eskiden daha büyüktü gözlerim ama şimdi biraz düştüğü için göz kapaklarım yaşlandıkça o yüzden birazcık daha böyle annem tarafına benzemeye başlıyorum. Beni Asyalı zannediyorlar bazen ama bazen yani Avrupalı olduğum gün gibi ortada ama yine de böyle hani şey gibi işte atıyorum Çin olabilir, Vietnam olabilir, Filipin, o tarz yerlerden falan zannediyor olabiliyorlar bazen işte. Ondan sonra kayınvalidem şey kayınvalideme dedi ki nereli dedi.
싫어.
O da dedi Türk.
얘들아.
Şey dedi, yanlış şey yapmayın dedi. İşte o Asyalılardan değil dedi. Gelinim Avrupalı. Böyle nasıl gurur duyuyor Türk olmamla, Avrupalı olmamla nasıl gurur duyuyor anlatamam size yani, şok olursunuz. Böyle bayağı beni övdükleri, beni böyle göklere çıkarttıkları bir gün oldu. Ben de içimden dedim ki övün beni, ne olur daha çok övün yani. Övülmeye çok ihtiyacım varmış sanırım. Bir de e, herkes fark etti <laughs> muhtemelen ama taşındıktan sonra böyle bir e, daha enerjik, daha güler yüzlü, daha sakin, daha huzurlu, daha sıkıntılardan arınmış bir insan olarak herkesin karşısına çıktığım için böyle herkes bendeki değişikliği sende bir güzellik var şeyi olarak algılıyor ama ben aslında hep böyleydim. Sadece çok fazla stres altındaydım ve kendime özel bir alanım yoktu. O yüzden aslında birazcık mutsuz ve yorgun görünüyordum. Yine yorgunum ama mutsuz <laughs> değilim. Sıkıntıda, streste değilim. Ama öyle ama böyle işte arkadaşlar. Bir de şey e, birkaç tane yorum gördüm işte yürüyüşümden vesaire hamile olduğumu düşünenler var. Arkadaşlar hamile değilim. Belim çok sakat. O da benim yürüyüşüme etki et, ediyor. Belim, belimde kayma var, belki biliyorsunuzdur. Bilmeyenler için söyleyeyim. Son zamanlarda çünkü abonem, abone sayım arttı. Bilmemeniz gayet doğal ve öyle hissetmeniz gayet doğal. Ben Mine'ye hamile kaldığım zaman e, çok zor bir doğum geçirdim ve doğum sırasında bel kayması yaşandı. Çünkü bebek otuz yedi otuz sekizinci haftanın başındaydı ve doktor suni sancıyla doğurmamı istediği için hani bana sormadan, bizim fikrimizi almadan ve beklemeden işte suni sancıyla doğurtalım moduna girip e, direkt beni doğurttuğu için ve doğumum inanılmaz kötü ve zor geçtiği için e, belimde kayma var. Belimdeki kayma sebebiyle bacaklarıma, dizlerime ağrı giriyor çoğu zaman. Yürürken ederken de bu benim yürüyüşümü çok etkiliyor. Fizik tedavi görüyorum. Bazen ağrılarımın çok arttığı zamanlar belime yedi sekiz tane falan iğne vuruyorlar. Böyle, çünkü bir keresinde şey olmuştu bundan bir sene önce falan, e, yürüyemiyordum. Yani bildiğiniz sakat kalmıştım. Belimin ağrısından eğilip yüzümü yıkayamıyordum. Belime yedi sekiz tane iğne falan yapmışlardı. Öyle toparladım. O iğnenin etkisi geçince tekrar yapılması gerekiyor. Çünkü ağrı yani artıyor ve benim çocuğum hala küçük olduğu için çoğu zaman kucak istiyor. Onu da kucağıma almak durumunda kalıyorum ve hafif bir çocuk değil. Ee, ev işleri, eğilme, kalkma vesaire derken belimin ağrısı bacaklarıma vuruyor ve bu da benim yürüyüşümdeki e, Yani düzgün yürüyemememe sebep oluyor. O yüzden onu da açıklamış olayım. Hani yürüyüşümde bir gariplik falan hissederseniz veya görürseniz bu hamilelikle veya başka bir şeyle alakalı değil. Belimden kaynaklı bir sorunum olduğu için e, böyle. Bunun ameliyatı falan var biliyorum. Doktorumla konuştum ama doktorum dedi ki genç yaşta bel ameliyatı olmanı önermiyorum. Yani bu belin ameliyatlık seviyeye gelmesi sen altmış yetmiş yaşlarındayken falan olur dedi. O zaman ameliyat düşünürsen o zaman olursun dedi. Ama benim babam paraşütçü komandoydu ve paraşütten atladıktan sonra beli kırıldı babamın. İki yerinden böyle bildiğiniz bu omurga kemiği iki yerinden kırılıp oynuyordu. Ve benim babam bel, belinden ameliyat geçirdi ve ben o ameliyatın ne kadar kötü bir şey olduğunu gördüm. Babamın ne kadar perişan olduğunu gördüm. O yüzden ameliyat işine falan hiç kalkışmayı düşünmüyorum. Fizik tedaviyle, yogayla, rahatlatıcı hareketlerle ve ilaçlarla yoluma devam etmeyi düşünüyorum. Artık belli bir yaştan sonra da hiçbir şekilde ağır kaldırmayıp sadece vücut ağırlığıma uygun şekilde ağırlıklar kaldırıp ve belime uygun ayakkabılar giyerek hayatıma devam etmeyi <laughs> düşünüyorum arkadaşlar. Neyse, beni buraya kadar dinlediğiniz için ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.